Tercihim Fırat programında eğitim sektörünün nabzını tutmaya devam ettiğimiz programımızda fakülte yüksekokul ve meslek yüksekokullarını tanıtıyoruz ve bu bölümdeki konuğumuz Fırat Üniversitesi İletişim Fakültesi Dekanımız Profesör Doktor Ayşe Fulya Şen hocamız. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Nasılsınız hocam?
Çok teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Bizler de iyiyiz hocam. Fırat Üniversitesi İletişim Fakültesi çağımızın giderek en önemli konularından biri haline gelen iletişimin tüm alanlarını kapsayan eğitim öğretim programları sunuyor. Fakültenizle ilgili neler söyleyeceksiniz? Bunları bu detaya geçmeden önce sizin kariyer hayatınızı dinlemek isteriz hocam. Kimdir Ayşe Fulya Şen? Buyurun efendim.
Ben sadece eğitim hayatımla ilgili kısmı söyleyeyim.
Lütfen.
Gazi Üniversitesi İletişim Fakültesi mezunuyum. Yüksek lisansımı Gazi Üniversitesi'nde yaptım yine iletişim alanında. Doktora eğitimimi de Ankara Üniversitesi'nde İletişim Fakültesi'nde tamamladım. 10 yıldır da Fırat Üniversitesi'nde görev yapıyorum. Son 1,5 yıldır da dekan vekili olarak görevime devam ediyorum.
Evet hocam. Biraz da fakültenize dönelim. Fakülteniz kaç yılında kuruldu? Kuruluş amacı nedir? Akademik kadronuza da değinelim isterseniz ve öğrenci sayılarınızla ilgili de bilgileri, detayları sizden alalım.
Fakültemiz aslında belirli bir olgunluğa ulaşmış bir fakülte. 2001-2002 eğitim öğretim yılında öğrenim hayatına başlamıştır ve 20 yıldır da eğitim hayatına devam eden bir fakülte. Yani çok yeni bir fakülte diyemeyiz. Bu anlamda da olgun müfredatlarını ve akademik kadrosunu oluşturmuş, gelişmiş ve öğrencilere hem kuramsal hem de uygulama olanakları açısından fırsatlar sunan bir fakülte.
Evet.
Dolayısıyla 20 yıllık bir geçmişimiz var.
Hocam, öğrenciler tercih yaparken birçok noktaya dikkat ediyorlar. Özellikle Z kuşağı çok araştırmacı hocam. Aslında biz de tavsiye ediyoruz ki akademik kadroyu da araştırsınlar, değil mi hocam?
Tabii, tabii, tabii.
Tercih yaparken bu çok önemli. Peki siz bu konuda neler söyleyeceksiniz? Akademik kadronuz yeterli mi? Biraz da akademik kadronuzdan bahsedelim hocam.
Fakültemizde 4 bölüm var. Gazetecilik, görsel iletişim tasarımı, halkla ilişkiler ve tanıtım, radyo, televizyon ve sinema olmak üzere.
Evet.
Ve tüm bu 4 bölümümüzde toplam 27 akademik personelimiz var.
Evet.
17 tane de öğretim üyesi kadromuz var. Dolayısıyla akademik kadro konusunda bir eksiğimiz yok. Elbette kadrolarımızı her zaman genişletmeye ve çeşitlendirmeye açığız ama şu andaki mevcut kadromuz derslerimizi yürütmek için yeterli.
Akademisyenlerimizin profiline gelecek olursak da akademisyenlerimiz de kendi alanlarında belirli uzmanlıklara sahip kişiler ve yayınları olan, alanı takip eden, alandaki çalışmaları takip eden ve kendinde yenileyen bir akademik personel profilimiz var. Dolayısıyla öğrencilerimiz daha detaylı bilgi edinmek için her birimizin akademik web sayfalarını da inceleyerek bizler hakkında detaylı bilgiler de edinebilirler. Zaten fakültemizin web sayfası da oldukça dinamik. Fakültemizle ilgili, bölümlerimizle ilgili detayları da hem uygulama birimlerini hem ders müfredatlarını, akademisyen profillerini, tüm bu bilgileri fakültemizin web sayfasından da bulabilirler.
Hocam kaç öğrenciniz var fakültenizde?
Şu anda tabii mezuniyet aşamasındayız. Yani ilişkilerini kesmekte olan öğrenciler var ama biz hani son ben Haziran itibariyle sayılarımızı söyleyeyim. Yaklaşık 1800 civarında kayıtlı öğrencimiz var 4 bölümümüzde. 3 bölümümüzde gazetecilik, halkla ilişkiler ve tanıtım, radyo, televizyon ve sinemada birinci ve ikinci öğretim olarak ikili müfredatlı öğrencilerimiz var. Sadece görsel iletişim tasarım bölümünde birinci öğretim öğrencilerimiz var.
Kontenjanlarınız nasıl hocam? Dolu mu şu an kontenjan?
Kontenjanlarımız bizim doluyor. Hiçbir sıkıntı yaşamıyoruz.
Sıkıntı yok.
Üstelik yatay geçişlerle de fakültemize olan ilgi çok fazla.
Evet.
Dolayısıyla hani kontenjan problemi yok iletişim fakültelerinin. Çünkü iletişim fakültesi multidisipliner bir alan ve eğitim öğretim hayatı çok zevkli. Dersler çok keyifli.
Evet.
Öğrencilere entelektüel ve kültürel bir birikim kazandıran ders yapısıyla öğrencilerin çok da ilgisini çeken bir alan. O nedenle bizim hiçbir dönemde kontenjan problemimiz olmuyor ama yine de tercih edilmek istiyoruz tabii ki.
Olmuyor.
Bu bizi memnun ediyor.
Tabii ki hocam. Evet, malumuz YKS sınavı geçen haftalarda tamamlandı. Önümüzde artık bir tercih süreci var hocam. Siz İletişim Fakültesi'nin en üst kademesindeki yetkili bir insan, bir akademisyen olarak diyelim, dekan olarak buradan öğrencilere ne gibi tavsiyelerde bulunacaksınız tercihlerle alakalı?
Evet, günümüzde üniversite anlayışı, tercih anlayışı ya da tercihleri belirleyen dinamikler çok değişti. Yani bizim dönemimizdeki gibi değil. Kimi zaman üniversitenin marka değeri, kimliği önem kazanırken, kimi zaman da bölümün kendisi önem kazanıyor. Ama ben bütün bu sınırlayıcı faktörleri bir kenara koyalım diyorum öğrencilere.
Evet.
Çünkü artık küresel bir dünyada yaşıyoruz ve iletişim teknolojileri artık tüm dünyayı birbirine yaklaştırıyor. Bugün bir öğrenci hangi üniversitede okuyor olursa olsun, üniversitenin adı önemli değil. Dünyadaki pek çok üniversiteyi takip edebilir, pek çok dersi webinar ortamında izleyebilir. Türkiye'deki üniversiteleri de öyle, yurt dışındaki üniversiteleri de aynı şekilde takip edebilir. Akademik yayınlara ulaşabilir. Yani internet ortamı artık gençlere pek çok olanakları sunduğu için hani çok da üniversitenin adı değil de bölüm ne yapmak istiyorlar, kendilerini gelecekte nerede görmek istiyorlar ona baksınlar. Özellikle günümüz iletişim çağı Ve yeni medya ortamı gençler için çok yeni seçenekler sunuyor. Dolayısıyla kendilerini biraz da yeni medyaya adapte edebilmeleri lazım. Biz de bu anlamda müfredatlarımızı yeniledik ve daha çok web tabanlı uygulama yapabileceğimiz Fırat Haber Gazetesi'ni de bu alana adapte ettik. Dolayısıyla yeni medyaya öğrencilerimizi hazırlamak istiyoruz. Geleneksel medya ile ilgili derslerimiz zaten var ama bir taraftan da yeni medya alanındaki gelişmeleri de takip etmek zorundayız. Hem ders müfredatımız hem uygulama birimlerimizi buna göre düzenledik. Dolayısıyla öğrenciler artık internet teknolojilerine sahip olduğu için herhangi bir üniversitedeki derslere de ulaşabilirler. Bizim derslerimiz de zaten sürekli kendini yenileyen dinamik dersler ve hocalarımız da sürekli içeriklerini buna göre düzenliyorlar.
Hı hı.
Dolayısıyla hani çok da problem değil, puanlarının yettiği ve hedef koydukları ve gelecekte kendilerini nerede görmek istiyorlarsa o alanlara yönelebilirler.
Peki Fırat Üniversitesi İletişim Fakültesini düşünen öğrenciler için neler söyleyeceksiniz?
Yani üniversite, yani bizim fakülte özelinde fakültemiz ana kampüsten ayrı Harput yerleşkesinde, yani merkezin dışında bir kampüs ama aslında burası Fırat Üniversitesi'nin yeni kampüsü olarak planlandı ve Fırat Üniversitesi'nin aslında yeni nesil kampüsü burası.
Evet.
Dolayısıyla çok geniş ve imkanları olan bir fakülte binamız var. Dersliklerimiz, uygulama birimlerimiz, atölyelerimiz tamamıyla yeni.
Hı hı.
Öğrencilerin fiziksel anlamda sosyalleşebilecekleri, bir arada olabilecekleri ve mekanı çok etkili kullanabilecekleri güzel bir fakülte binasına sahibiz fiziksel anlamda. Hani bu da gençleri cezbedebilir belki. Dolayısıyla Elazığ doğuda bir il olmakla birlikte bir metropolde bulunabilecek her şeye, her imkana sahip. Bu anlamda kendilerini hiçbir şeyden uzak ve mahrum hissetmeyeceklerdir. Hani il açısından da düşünürlerse.
Evet.
Dolayısıyla üniversitemizin akademik niteliği, İletişim Fakültesi'nin bilimsel ortamı, Elazığ şehrindeki huzurlu ve kolay yaşam, aynı zamanda gençlere de imkanlar sağlayan sosyal olanaklar onlar için cezbedici olacaktır. Hani metropolden korkan ya da orada belki oraya gitme imkanı olmayan gençler için gayet güzel bir alternatif olabilir diye düşünüyoruz. Ayrıca bölgedeki en iyi iletişim fakültelerinden biri olduğunu da söyleyebiliriz akademik kadromuz açısından.
Evet hocam. Evet, biraz önce Fırat Haber Gazetesi'nden bahsettiğiniz fakültenizin uygulama birimlerine de biraz değinelim isterseniz. Kuruluşunun temeli 1992 yılında kurulan, şu an içinde bulunduğumuz stüdyonun da varlığıyla Fırat Radyo Televizyon Müdürlüğü öğrencilerin görsel medya alanındaki çalışmalarına da büyük destek sağlıyor hocam. Yine teknolojik ekipmanlarla kurumsal bilgiyi burada pratiğe dönüştürebiliyorlar. Artı Fırat Haber Gazetemiz var. Bununla ilgili neler söyleyeceksiniz hocam? Fakültenizin uygulama gazetesi ve Fırat TV'nin öğrencilerin geleceğiyle ilgili sağlamış olduğu avantajlar konusundaki düşünceleriniz.
Evet. Şimdi İletişim Fakültesi eğitimi, yani fakülteler temelde aslında kuramsal eğitim verirler.
Evet.
Yüksek okullar uygulama eğitimi verirler.
Yani bilimsel anlayış bu yöndedir. Ancak İletişim Fakültesi aynı zamanda sektöre de eleman yetiştirdiği için uygulama dersleri ve uygulama birimleri de içermek durumunda. Çünkü sektörün öğrencilerden beklentisi bu yönde. Biz de öğrencilerimizi buna hazırlayabilmek için uygulama birimlerimizi, zaten fakültenin kuruluşundan beri uygulama birimleri var. Sadece bunları revize ediyoruz. Büyük bir revizyonu Fırat Haber Gazetesi'nde yaptık. Basılı olarak yine geleneksel medya biçimiyle basılı olarak yayımlanmaya devam ediyor Fırat Haber Gazetesi ama biz bunu dijital ortama da taşıdık ve web tabanlı olarak da Fırat Haber Gazetesi adı altında yine bir web sayfası, haber sitesi olarak yayımlanıyor. Burada da öğrenciler dijital habercilik uygulamalarını deneyimleme şansına sahip oluyorlar. Biz merkezde üniversite haberlerine yer veriyoruz. Yani üniversite haberleri bizim aslında haber çerçevemizin merkezinde yer alıyor ama bunun dışında öğrencilerimizin hazırladığı haber dosyalarına yer veriyoruz. Zaten burada amaç öğrencileri bir muhabir gibi yetiştirmek ve onların kendi haberlerini üretmelerini sağlamak.
Evet.
Dolayısıyla öğrencilerin haberlerini özel haber ve haber dosyası başlıkları altında Fırat Haber Gazetemizde yayımlıyoruz. Ve sadece haber fotoğraf şeklinde değil, sesli ve görüntülü yani video haberlere de yer verdiğimiz için aynı zamanda radyo, televizyon ve sinema öğrencileri için de aslında bir platform. Yani Fırat Haber Gazetesi'ni sadece gazetecilik bölümü öğrencileri için düşünmedik. Tüm dört bölümdeki öğrencilerimiz de buraya içerik sağlayabilirler. Özellikle görsel iletişim tasarımı bölümü öğrencilerinin de ürettikleri görsel çalışmalar da yine sergi şeklinde web sayfamızda yer alıyor. Gazetecilik bölümü öğrencilerinin haber dosyaları, radyo, televizyon, sinema öğrencilerinin hazırladığı görüntülü haberler, sesli ve görüntülü haberler yer alıyor. Yani geniş bir içerik platformu, bunun da ötesinde akademisyenlerin de içerik üretmesine açık bir platform. Bu nedenle hani Fırat TV ile de aslında entegre çalışıyor. Çünkü Fırat TV'nin de haberlerini orada yayınlayabiliyoruz. Sizin de az önce bahsettiğiniz şu an içinde bulunduğumuz Fırat Radyo Televizyon'da yine aslında çok temel bir uygulama birimimiz. Daha çok radyo, televizyon, sinema bölümü öğrencileri için düşünülmüş, televizyon gazeteciliği için düşünülen bir uygulama platformu.
Evet.
Burada öğrenciler staj döneminde çekim yapabildikleri gibi uygulama derslerinde de yine burada birebir ders işleyebiliyorlar. Biz de bu şu an içinde bulunduğumuz stüdyoları da yenileme çalışmasını yapıyoruz ve bu stüdyoları fakültemiz bünyesinde bir haber atölyesi formatında fakülte içine taşımayı düşünüyoruz. Dolayısıyla haber merkezi olarak fakülte binamızda da çok yakın zamanda hizmet vermeye devam edecek yenilenmiş yüzüyle.
Peki hocam. Evet, Elazığ'da faaliyet gösteren güçlü yerel medya ortamı var hocam. Siz bunu Nasıl değerlendireceksiniz? Öğrencilere çeşitli fırsatlar sunuyor.
Evet, kesinlikle.
Önemli olduğunu düşünüyorum hocam.
Bu da aslında hatırlattığınız iyi oldu. Öğrencilerimizin, İletişim Fakültesi öğrencilerinin tercihlerinde göz önünde bulundurması gereken unsurlardan biri.
Evet.
Elazığ'da gerçekten güçlü bir yerel medya ortamı var. Hem basın hem televizyonculuk anlamında. Tabii biz fakülte olarak işbirliğine her zaman açığız kendileriyle ve bizim fakültemizde de yerel medya temsilcileri zaman zaman seminerler vermişlerdir.
Evet.
Yine işbirliğimiz gelecek zamanlarda da devam edecektir. Ayrıca öğrencilerimize staj konusunda da çok destek oluyorlar kendileri. Staj imkanı sağlıyorlar. Öğrencilerimiz hani fakültede edindikleri kuramsal bilgileri yerel medya ortamında da uygulama şansına sahip oldukları için, yerel medya ortamında deneyimledikleri için ve nihai olarak da orada işe girme ve istihdam edilme olanakları da bulabildikleri için bir anlamda o yerel medya ortamından da yararlanıyorlar. Bu da bir olumlu unsur olarak söylenebilir.
Evet hocam, inşallah yakında bir araya geleceksiniz öğrencilerle. Yeniden kampüsler dolacak diye umut ediyoruz.
Evet, umarım. Evet.
Ama geçtiğimiz dönemde bir uzaktan eğitim süreci geçirdik. Salgın dönemi eğitim sektöründe ciddi şekilde etkiledi. Siz bu dönemi nasıl geçirdiniz hocam?
Evet. 2019-2020 bahar dönemi pandeminin ilk başladığı ve yükseldiği döneme denk geldi. Yani biz toplamda 3 yarı yılı uzaktan eğitim ortamında, uzaktan eğitim modeliyle yürütmüş olduk. Geçen yıl bahar dönemi, bu yıl 2020-2021 eğitim öğretim yılında hem güz hem de bahar yarı yıllarını uzaktan eğitim modeliyle tamamladık. Elimizden geldiğince yoğun içeriklerle öğrencilerimizi mağdur etmemeye ve aslında sınıf ortamında, yüz yüze ortamda yapacağımız şekilde verimli bir içerik sunmaya çalıştık. Tüm hocalarımız video derslerimizle, keza uygulama imkanlarımızla bunu sağlamaya çalıştık. Elbette sınıf ortamında ya da atölye ortamındaki gibi bir performansı yakalayamamış da olabiliriz. Ama diğer taraftan da uzaktan eğitimin başka avantajları oldu. Öğrenciler dijital ortamı çok yakinen deneyimlediler. Kendilerini de dijital dünyaya adapte etmiş oldular. Yani içerikle ilgili bir eksiğimiz olmaması için gayret gösterdik. Sadece eksik şurada oldu. Yani biz içerik sağlayıcılar olarak, hocalar olarak gerekli içerikleri hem kuramsal hem de uygulama derslerinde sağladık ama öğrencilerimizin kendileri internet erişiminde sorun yaşamaları sebebiyle kimi zaman takip edemediler. Yani edemeyenler oldu. Bunlar hani öğrencilerimizin bireysel eksiklikleri diyebiliriz ama Fırat Üniversitesi'nin teknolojik altyapısı ve uzaktan eğitim sistemi çok verimli çalıştı. Bu anlamda bir eksiğimiz olmadığını düşünüyorum.
Evet, çok güzel hocam. Önümüzde bir tercih süreci var ve öğrenciler bir araştırma içerisine girdi dedik. Programımızla özdeşleşen bir soru soracağım hocam.
Tercih yapacak olan bir öğrenci, ben Fırat Üniversitesi İletişim Fakültesini tercih edebilirim çünkü diye başlayan soruyu siz nasıl tamamlamak istersiniz?
Çünkü Fırat Üniversitesi'nde iyi bir akademik kadro var.
Evet.
Müfredatlarımızı yeniledik. 2020 yılında çok zengin bir müfredat var tüm bölümlerimizde, seçmeli derslerimiz var. Yani öğrenciler kendilerini diledikleri gibi yetiştirebilirler eğer bireysel olarak kendilerini yetiştirmeye eğilimlilerse ve bizler de kendilerini bu anlamda yönlendiriyoruz her zaman. Yani dünyayı okuyabilecekleri, dünya insanı olabilecekleri, belirli bir kültürel donanım ve entelektüel birikim edinebilecekleri bir ders sistemi var. Dolayısıyla tercih etmemeleri için hiçbir sebep yok diye bitireyim cümleyi.
Evet. Peki hocam, Fırat Üniversitesi İletişim Fakültesi'nde öğrenci olmak nasıldır?
Belki bunu öğrenciler daha iyi cevaplar. Çünkü ben hem hoca hem de fakültenin yöneticisi tarafındayım. Hani onların gözünden empati kurarak ancak bakmaya çalışabilirim. Tabii keşke onlara daha çok şey verebilsek. Yani bu genel olarak gençlere daha çok şey vermemiz gerektiğiyle ilgili bir soru aslında.
Evet.
Ama üniversitemizin maddi olanakları, üniversite yönetimimiz her zaman öğrenci dostu, öğrencinin yanında. Biz onların her sorununu dinlemeye, beklentilerine cevap vermeye açığız. Olanaklarımız el verdiği ölçüde yeter ki bize ne istediklerini söylesinler ve bu istekleri de bizim üniversite imkanlarımızla uyumlu olsun. Biz her şekilde onların yanında olmaya hazırız.
Evet hocam, öğrenciler Eylül'de gelecek dedik. Onları nasıl bir kampüs, nasıl bir iletişim fakültesi bekliyor hocam? Biraz önce kısacık da olsa bahsettiniz. Sosyal donatılarıyla, kütüphanesiyle, fiziki imkanlarıyla onları nasıl bir kampüs bekliyor?
Bizim kampüsümüz merkezin dışında dedik ama bu merkezin dışında olması hani çok uzakta bir yerde değil. Sonuçta yine şehir merkezine 10-15 dakikalık uzaklıkta. Elazığ Belediyesi zaten ulaşım sorununu çözmüş durumda. Fakültemize sıklıkla zaten belirli periyotlarla otobüsler ulaşıyor. O ulaşımla ilgili hiçbir problem yok. Fakültemizin fiziksel mekanları, yani yemekhane, kantin, spor alanları, kameryaları, yani öğrencilerin sosyalleşebilecekleri, bir arada olabilecekleri, ders aralarında zaman geçirebilecekleri çok keyifli mekanlar var. Kütüphanemiz var. Fakülte kütüphanemizin kitaplarını da yeniliyoruz. Yani fiziksel olarak da zaten yeni bir bina olduğu için keyif alacaklardır diye düşünüyorum. Yani bir üniversite öğrencisinin bulabileceği her şey, yeşil alanlar kampüsümüzde mevcut.
Evet hocam, programımızın yavaş yavaş sonuna geliyoruz hocam. Ek bilgilendirme yapmak ister misiniz? Son mesajınız ne olacak efendim?
Biz tabii 1,5 yıllık bir sürede ara verdik. Öğrencilerimizi özledik.
Evet.
Onların enerjisini almayı ve onlarla yüz yüze gelmeyi gerçekten özledik.
Umarım bu pandemi süreci sona erer ya da bu salgının bu yakıcı etkisi azalır ve biz Ekim gibi, yani akademik takvimimiz öyle, öğrencilerimizi kampüste ve sınıflarımızda görürüz. Biz de onlara kavuşmayı dört gözle bekliyoruz.
Çok teşekkür ederiz hocam.
Ben teşekkür ederim.
Ayağınıza sağlık. İyi ki geldiniz. İyi ki sizi burada ağırladık.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Sevgili izleyenler, Tercihim Fırat programının bugünlük de sonuna geldik. Program konuğumuz Fırat Üniversitesi İletişim Fakültesi Dekanımız Profesör Doktor Ayşe Fulya Şendi bizimle birlikteydi. Fakültesini konuştuk, İletişim Fakültesini konuştuk. Yeni bir bölümümüzde, farklı bir fakültemizde yine huzurlarınızda olacağız. Rehberlik bilgileri ve farklı akademik bilgiler aktarmaya gayret edeceğiz. Yeniden görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.